Oha, şuna bak Tombiş. Burada şeytan kapısı ve burada da melek kapısı var.
Göğe amca, hangisini seçsek acaba?
Vallahi bilemedim. Şeytanı mı seçsek yoksa meleği mi?
Göğe amca, ben tombişim. Ben şeytanım. O yüzden ben şeytan kapısını seçiyorum.
Hayır dur. Abi ya, of ya arkadaşlar, Tombiş şeytan kapısını seçti. Bize de melek kapısı kaldı. Hadi bakalım o zaman biz de melek kapısına girelim. Bakalım acaba burada ne varmış? Kapıyı açalım ve ilerleyelim. Ha, burası neresi ya? Aa, Tombiş.
Göğe amca sana ne olmuş böyle?
Asıl sen kendine bak.
Ne?
Şeytan olmuşsun Tombiş.
Ana şeytan olmuşum.
Bir dakika, ben de kendime bakacağım. Aa, ben de bir melek olmuşum. Vay canına be.
İkiniz de hoş geldiniz Tombiş ve Gürol. İkiniz de bir yarışmaya gireceksiniz. Şeytan ve melek kapışması. Kazanan kişiye 1 milyon elmas ödül vereceğim.
Ne? Gerçekten mi?
Vay canına! Göğe amca şimdi senin işini bitireceğim. Şeytan takımı kazanacak.
Hayır, melek takımı kazanacak. Arkadaşlar sizler hangi takımı tutuyorsunuz, yorumlara yazın. Melek takımını mı yoksa şeytan takımını mı, yorumlara yazın arkadaşlar.
Hadi bakalım o zaman. Hazırsanız herkes kapısının önüne geçsin.
Hadi bakalım. Ben melek Gürol olarak hazırım.
Ben de şeytan tombiş olarak hazırım.
O zaman 1, 2, 3, başlayın.
Hadi bakalım arkadaşlar. Tombiş'i yenmemiz lazım bir melek olarak. Oo, bir saniye, bu da ne böyle? Burada bir parkur var.
Ben başladım bile Göğe amca. Seni geçeceğim. İşte bu. Aa!
<laughs> Arkadaşlar Tombiş'e bakın ya. Tombiş'e ben gitti, lava düştü. Hadi bakalım o zaman biz şimdi başlayalım. Hadi bakalım, hop buraya atladık, tamamdır. Sonra buraya atladık. Abi sakın bu suya düşmeyelim arkadaşlar. Bu normal bir su değil, bu zehirli bir su. Eğer düşersek arkadaşlar ölürüz. Hadi bakalım şimdi buradan şöyle atladım. Sonra buradan şöyle. Tombiş nerede ya? Tombiş hala doğmadı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hadi bakalım biz ilerlemeye devam edelim. Hop, buradan buraya atladık. Sonra buradan buraya. Sonra buradan da buraya.
Peşindeyim Göğe amca. Peşindeyim. <laughs>
Yürü git be buradan şeytan tombiş seni. Hadi bakalım arkadaşlar. Şeytan tombiş'i geçmemiz lazım. Şeytan tombiş'i geçmemiz lazım. Olamaz. Şeytan tombiş önümüzde.
İşte bu. Seni geçiyorum ezik melek seni. <laughs> İşte bu. Şeytan Thomas geçiyor seni.
Hayır. Arkadaşlar şeytan tombiş beni geçiyor. Daha da hızlı olmam lazım. Daha da hızlı, daha da hızlı. Hadi bakalım. Buraya geldim. Sonra buraya. Ve işte bu. Parkuru geçmeyi başardım. <gasps> Tombiş geçmiş. Ben de hemen şöyle kapıyı açıyorum. Hop tamamdır.
Woo, işte bu yapıyorum. Sen eziksin.
Aa, ezik Tombiş'e çekiç çarptı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu sefer önümüzde çekiçli oyun var. Bu çekiçler böyle dönerek bize vurmaya çalışıyor. Biz de bunlara dokunmadan geçmeye çalışacağız. Hadi bakalım şöyle çekiç yukarıya çıksın. Hemen şöyle geçelim. Hop tamamdır. <gasps> Ay bir görüyorsunuz mu arkadaşlar? Çekiç beni sıyırdı abi, sıyırdı sıyırdı. Aman diyeyim aman diyeyim, tamamdır. Şöyle geçelim. Hop. Ana. Oh, ayağım çok fena kayıyor. Tombiş ne yapıyor? Tombiş'e bakalım şöyle.
Hadi bakalım. Buraya geçeceğim şimdi. Şöyle. Tamamdır.
Olamaz. Tombiş aynı yerdeyiz. Hadi bakalım şöyle yine buraya da geçeceğim. Hop tamamdır. Abi yine çekiç çarpıyordu bana. Hadi bakalım şu çekiç yukarıya çıksın. Hemen şöyle geçelim. Hop tamamdır tamamdır tamamdır. Yine çekiç yukarıya çıksın ve hop şöyle tamamdır. İşte bu, yaptım.
Şimdi ben de geçiyorum. İşte bu. Ne oldu Göğe amca? Bak geçtim.
Tombiş seni yeneceğim oğlum, göreceksin sen. Seni yeneceğim. Boşuna çabalanma. Hadi bakalım şöyle kapıyı açalım arkadaşlar. Ha, bu da ne ya? Aa, iki tane soru çıktı arkadaşlar. Hemen okuyalım bakalım. 10 artı 10 20 eder. Burada ne yazıyor? 5 artı 5 15 eder. Allah Allah. Acaba hangisi doğru ya? Benim matematiğim çok kötü arkadaşlar. Lütfen bana yardım edin. Yorumlar yazın arkadaşlar. 10 artı 10 20 mi eder? Yoksa arkadaşlar 5 artı 5 15 mi eder? Hangisi doğru kapı, yorumlar yazın bakalım.
<laughs> Ben biliyorum Göğe amca. Tabii ki de 5 artı 5 15 eder. <laughs> Ben kazanacağım.
Aa! <laughs> Arkadaşlar Tombiş öldü. Yanlış kapıyı seçti. O zaman 10 artı 10 20 büyük ihtimalle arkadaşlar. Bakalım. Aa evet işte bu, bakın. Abi 5 artı 5'i seçseymişim. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bu butona basacakmışım ve ölecekmişim.
Benim sayemde geçtin sen Göğe amca.
Ne? Senin sayende mi? Ne alaka Tombiş ya?
Evet benim sayemde geçtin ya. Benden kopya çektin mi öyle geçtin? Ben öldüğüm için geçtin.
Ya yürü git ya. Sana mı bakacağım ben? Allah Allah. Sen daha matematik bildiğin yok Tombiş.
Yo biliyorum.
O zaman hadi geç bakalım. Neyse arkadaşlar biz Tombiş'i takmıyorum. Tombiş bizi oyalıyor. Melek takımının kazanmasını oyalıyor. Hadi biz devam edelim. Burada ne yazıyor? 15 artı 15 100 eder. Burada ne yazıyor? 100 artı 100 200 eder. Acaba bunlardan hangisi doğru ya? Bir saniye. Aslında bu 15 artı 15 100 eder gibi ya.
Şöyle Göğe amcadan bakayım da hangisiymiş öğreneyim.
He? Tombiş? Sen neye bakıyorsun?
Yo, 15 artı 15 107.
Sana diyorum Tombiş.
He, ne oldu be, ne oldu?
Bana bakıyorsun dedim. Bana bakıyorsun. Kopya çekiyorsun sen benden.
Hayır ben sana kopya falan çekmiyorum. Ben gidiyorum valla. Buradan bakıyorum işte. Sana baktım yok yani. Aa!
Ah işte böyle ölürsün Tombiş. Allah Allah, gelmiş benden kopya çekmeye çalışıyor arkadaşlar. Neyse ben o zaman bu 15 artı 15 seçiyorum. Bence doğru lan bu ya. Şöyle bir seçelim bakalım arkadaşlar ve ilerleyelim. Aa Hayır. Olamaz arkadaşlar ya. Yanlış kapıyı seçmişiz. 15 artı 15 100 etmiyormuş.
Haha, ne oldu ezik?
Yürü gitme oradan. Sen de daha demin öldün. Sen de yanlış seçtin Allah Allah. Ne dalga geçiyorsun benimle? Şeytan tombiş. Arkadaşlar o zaman doğru kapı bu. Şöyle geçelim. İşte bu. Aha. Yine önümüze bir tane daha soru cevap geldi. Ne yazıyor burada? Domates kırmızı renktir. Burada ne yazıyor? Patlıcan turuncu renktir. Patlıcan acaba turuncu muydu ya? Bir saniye, yoksa yeşil miydi patlıcan, turuncu muydu, mor muydu? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız bir? Sizce patlıcan turuncu renkte miydi? Aslında ben turuncu renkte patlıcan görmüştüm ya.
Yoy amca, sana bir soru sorsam olur mu?
Ne oldu Tombiş, yapamıyor mu yoksa?
Yoy amca, bendeki soru da şey. Salatalık ne renktir yazıyor. Salatalık ne renk?
Salatalık ne mi renk? Bilmiyor musun Tombiş salatalığın ne renk olduğunu?
Bilmiyorum ya. Acaba pembe miydi salatalık?
Ya senin ben aklına tüküreyim Tombiş ya. Pembe salatalık mı var oğlum? <laughs> Arkadaşlar Tombiş harbiden cahil değil mi? <laughs> Şimdi bakayım şu yorumlarda ne yazmışsınız? Patlıcan herkes yazmış ki abi patlıcan turuncu renkte olur mu, sen akılsız mısın? Abi patlıcan mor renktedir yazmış Mahmut. Abi tabii ki de patlıcan mor renktir yazmış Mert. Ana ben vallahi arkadaşlar ne bileyim turuncu zannediyordum hiç. Ben patlıcan yemiyorum ki, sevmiyorum ben patlıcan yemeyi. O zaman domates kırmızı renktir. Aynen ben bu kapıyı seçiyorum. Yaşasın işte bu be. Uhu, buraya geçtim.
Umarım bu doğrudur. Aa, olamaz.
<laughs> Arkadaşlar Tombiş yine öldü ya. <laughs> Hadi bakalım. Tombiş hazır ölmüşken hemen şöyle ilerleyelim biz de. Kapımızı açalım. Oo, bir saniye bir saniye bir saniye, dikkatli olmam lazım. Burada elmas dikenleri var. Oo, bu elmas dikenlerine değmeden hemen şu karşıya geçmemiz lazım arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle. Şuradan şöyle gidelim. Sonra buradan şöyle. Abi aman diyeyim aman diyeyim, kanatlarım değmesin. Tamamdır. Şu elmas dikenlerine bir dokunursak arkadaşlar direkt 5 kalbimiz gider ve ölürüz. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Şuradan şöyle gideceğiz. Sonra buradan mı? Yok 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 yok. Buradan değil, buradan değil, buradan değil. Şuradan gideceğiz şöyle, hadi bakalım.
Korkuyorum, altın dikenine değeceğim.
Aha. Arkadaşlar Tombiş de ilerliyor. Hadi bakalım biz ondan önce gidelim. Şuradan şöyle geçeceğiz. Tamamdır. Sonra buradan şöyle. Oh! Abi değdim değdim değdim. Tamam, yeniden kalbim doğdu. Ve tamamdır. İşte bu. Oho, bakın arkadaşlar elmas kendini geçmeyi başardım. Ama acaba biz burada ne yapacağız ya? Abi bir dakika, sandık var. Ne var sandıkta? Bu ne? Kar topu var. Ve yaratıcılık modu 10 dakika. <gasps> Aa, yaratıcılık modu iksiri var arkadaşlar. 10 dakika süresi var hem de. Anladığım buraya en güvenli evleri yapacağız. Peki bu kar topuyla ne yapacağım? Aa, bir saniye, bu kar topunu Tombiş'e atsam arkadaşlar yanar Tombiş. Bakın bakın, görüyorsunuz mu? <laughs> İzleyin şimdi. Şöyle Tombiş'e atacağım. Hop Tombiş, al bakalım al bakalım.
Aa, hayır dur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun, yapma.
<laughs> Arkadaşlar Tombiş'e kartopu attım ve dikene değdi Tombiş. Baştan başlayacak. <laughs> Tombiş neredesin? Tombiş yeniden doğdun mu? Alo. <laughs> Aa, orada işte.
Bir daha bana kartopu atma, duydun mu beni?
Tamam hadi atmayacağım, hadi geç geç geç.
Bak söz ver bana.
Tamam ya, söz, hadi gel, bekliyorum seni.
İyi tamam, şöyle hızlıca geçeyim şöyle.
Arkadaşlar bakın yine atacağım şimdi ona kartı. Bu yine yanacak, hazır mısınız? Şöyle. Tombiş bak ne geliyor.
Hayır yapma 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 yapma. Aa!
<laughs> Arkadaşlar yine yandı Tombiş. <laughs> Tombiş ne oldu?
Ya yeter ya. Yapma yapma.
İyi tamam hadi gel, bekliyorum. Hop atayım mı şöyle?
Yapma.
Tamam atmıyorum. Hadi gel bakalım. Hop bir yana şöyle atarsam.
Yapma.
Atarsam şöyle.
Yapma dedim.
Tamam yapmıyorum. Hadi geç geç hadi. Gerçekten atmıyorum.
Yapma bak.
Hop.
Aa, yapma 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 gidiyor mu? Oh, geçtim sonunda seni. Seninle geçemiyordum ya.
<laughs> Ben senden geri önden geleli çok oldu Tombiş.
He? Bir dakika, bu sandık da ne böyle ya? Burada bir sandık var. Ana yaratıcılık modu çıktı.
Evet Tombiş bana da çıktı. Şimdi bu iksirleri içeceğiz ve karşılıklı güvenli ev yapacağız. Sonrasında seninle savaşacağız. Savaşı kim kazanacak? Şeytan mı yoksa melek mi? Hadi bakalım o zaman hemen bunu öğrenmek için arkadaşlar iksirimizi içelim ve yaratıcılık moduna geçelim. Nyam, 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 nyam. Şöyle içelim. İşte bu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın yaratıcılık moduna geçtim iksir sayesinde. Ama tabii ki de 10 dakikamız var. Hemen şimdi arkadaşlar buraya çok güzel bir melek güvenli evi yapmamız lazım. Tabii ki de arkadaşlar melek güvenli evimiz bizim neyden olacak biliyor musunuz mu? Katman kayasından. En güvenli blok. Ama tabii ki de sessiz söylemeyelim de Tombiş duymasın.
Ben buraya çok güzel güvenli ev yapıyorum.
Yap bakalım Tombiş. Ama ben senden daha da iyisini yapacağım. İzle ve gör. Hatta izle ve gör değil Tombiş. İzle ve öğren. <laughs> Ezik Tombiş seni. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle komutumuzu yazalım ve buraya arkadaşlar katman kayasından bir duvar çekelim şöyle. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi bakın katman kayasından duvarımızı çektik. Hemen arkadaşlar şöyle katman kayasından tavanımızı da yapalım hızlı bir şekilde. Tamamdır. İşte oldu. Ve tabii ki de arkadaşlar buraya güvenli bir kapı eklememiz lazım. Buraya bence arkadaşlar demir kapı ekleyelim. Bence demir kapı çok güvenli. Şunu şöyle koyalım. Sonrasında arkadaşlar buraya da bir tane aslında şifre koysak çok da fena olmaz ha. Şöyle bakalım bir neler varmış. Şu ilerleyelim ilerleyelim. Şifre neredeydi? Şifre tam olarak aynen burada. Hemen arkadaşlar burada şöyle bir tane şifre ekleyeceğiz. Şifremiz tabii ki de 123 123. Bence dünyanın en zor şifresi arkadaşlar. Şöyle yazalım bakalım çalışıyor mu? Onaylayalım. İşte bu. Görmüş olduğunuz gibi bakın şifre yazınca kapı açılıyor. Eğer şifre yanlış yazarsak arkadaşlar kapı açılmıyor. Kırmızı yanıyor.
Ben buraya çok güzel güvenli ev yapıyorum.
<gasps> Ana! Şuna bakın arkadaşlar. Oha Tombiş buraya kale yapmış. Hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım arkadaşlar. Neyse ama bizimkisi daha güvenli. Oraya bir tane ben roket atsam yıkılır. Hatta otursam bile yıkılır ya. Tombiş ben senin bu güvenli evine var ya osursam yıkılır oğlum.
Yo, nereden çıktı o?
Bak benimkisi katman kayasından.
Ne katman kayasından mı yaptın sen?
Evet benimkisi katman kayasından. Ne oldu, kıskandın mı?
Yo, kıskanmadım.
Bence kıskandın.
Yo, kıskanmadım. Görürsün seni daha yapacağım.
Haydi bakalım, iyi olan kazansın Tombiş. Arkadaşlar bakın şimdi ben buraya ne yapacağım biliyor musunuz mu? Buraya arkadaşlar hemen şöyle komut ile kazalım bakalım. Tamamdır, komutumuzda kazdık. Ve sonrasında da şöyle bakalım burada. Oo, bir saniye. Arkadaşlar bakın burada ne var? Zehirli su. Çok iyi. <laughs> Tombiş bunu hiç bilmiyor arkadaşlar. Tombiş eğer bu zehirli suya değerse bir anda boom! Asit olup eriyip gidecek arkadaşlar. O yüzden şöyle sessiz bir şekilde Tombiş'e çaktırmadan hemen bunları şöyle ekleyelim bakalım asidimizi. Hop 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 hop, buraya da ekledik. Tamamdır. Bu arkadaşlar zehirli su. Aman diyeyim, değmeyelim buna. Sonrasında da ne düşünüyorum biliyor musunuz? Buraya tabii ki de elmas dikenleri ekleyeceğim. Evimiz bu elmas dikenleri sayesinde daha da iyi olacak. Hemen şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar elmas dikenlerimizi ekliyoruz. Aynı şekilde sonrasında da buraya da şöyle ekliyoruz.
Göğe amca, Göğe amca.
He, ne oldu Tombiş ya?
Benim güvenli evim seninkisinden daha iyi oluyor.
Nereden çıkardın onu Tombiş? Yo, benimkisi daha iyi oluyor.
İstersen bir bak bakalım kiminki daha iyi oluyormuş diye.
Hani bakayım. Oo, arkadaşlar yalan yok yani. Tombiş buraya bildiğin kale yapmış ya. Oha Tombiş ya.
Ne oldu Göğe amca, kendi kendine konuşuyorsun, beğendin mi?
Yo, işte beğenmedim. Bence kötü.
Sen öyle zannet. Sen işini bitirdikten sonra sen öyle mi diyeceksin acaba?
Görüşeceğiz bakalım Tombiş'im. Neyse arkadaşlar, elimizi hızlı tutmak lazım. Hadi bakalım. Şimdi tabii ki de arkadaşlar buraya ne yapacağım biliyor musunuz? Elimize kum aldım. Buraya kaktüs tuzağı yapacağım arkadaşlar. İlk öncelikle kaktüs koymak için buraya kumlarımızı ekliyoruz. Şöyle kumlarımızı ekledik, tamamdır. Sonrasında arkadaşlar şöyle envanterimizden kaktüslerimizi alıyoruz ve kaktüslerimizi şöyle ekliyoruz bakalım. Buraya da ekledim şöyle. Hop, bir saniye ekleyemedim. Heh, tamamdır. Sonra buraya da şöyle ekleyelim. Aynı şekilde sonra da arkadaşlar buraya da ekleyelim. Oo, işte bu be. Şuna bakın. Kaktüs tuzaklarımız efsane duruyor. Ayrıca de bir tane, bir saniye, bir saniye. Buraya da bence şöyle bir kazalım iyice. Buraya da ne ekleyelim biliyor musunuz mu çalışkan ailesi? Buraya da arkadaşlar şöyle bir tane asit ekleyelim bence. Asit çok iyi olur. Bakın. <laughs> Oho, yeşil bir asit ekledim arkadaşlar. Tombiş buraya girerse de burada da eriyecek. <laughs> Çok iyi oldu. Son olarak da arkadaşlar Tombiş'e savaşacağımız için buraya siperler yapmamız lazım şöyle. Tamamdır. Bir tane siperi buraya yaptım. Diğer siperi de şöyle yapacağım arkadaşlar. Diğer siperi de şöyle evin diğer tarafını yapmak istiyorum. Şöyle Tombiş'e savaşacağımız için bir tanesini buraya yaptım. Bir tanesini şöyle yapmak istiyorum. Sonra diğerini de arkadaşlar tam olarak buraya böyle yapacağım. Tamamdır. Aa! Tombiş alarm çalıyor ve bütün eşyalarımız silinmiş.
Demek oluyor ki Göğe amca bu. Bu bir savaş alarmı. İşini
Hayır olamaz. Hemen şöyle arkadaşlar, olamaz. Tombiş sıkıyor. Hemen şu içeri girip benim hemen silahları almam lazım. Şöyle hop, tamamdır. İşte sandığımız burada. Ve silahlarımız da burada arkadaşlar. Bu silahlar efsane silahlar. Ve şimdi bu silahlarla Tombiş'in işini bitireceğim. Hemen şu tekrardan şifremizi yazalım ve çıkalım. Tombiş neredesin, işini bitireceğim.
Buradayım lan ezik, buradayım.
Aha işte burada. Şöyle saklanalım arkadaşlar. Tombiş'in işini bitirmemiz lazım. Hemen şöyle silahımızı alalım. Buraya gel Tombiş. Bam, şöyle geliyor geliyor. Patlamalı silah. İşte bu.
Wow! O neydi be?
Bu bir melek silahı Tombiş. Asıl sen şimdi buna bak Tombiş. Hop geliyor geliyor. Boom. Ha, sana su atacağım oğlum, zehirli su. Al bakalım.
He, olamaz. Ben de şuna ateş atacağım. Al bakalım.
Ah hayır hayır, bir kalbim kaldı, bir kalbim kaldı oğlum arkadaşlar, saklamam lazım, saklamam lazım. Oh, hemen şöyle geçelim ölmeden abi, hop tamamdır. Oh.
Dışarı çık korkak, dışarı çık.
Arkadaşlar şimdi Tombiş'e bomba atacağım, el bombası. Al bakalım Tombiş, sana bomba geliyor. Al sana bombe.
Ne? Bomba mı? Aa!
Evet bomba atıyorum sana. Al bakalım, bir tane daha geliyor bomba. Bir tane daha geliyor. Bam. Al bakalım, bir sürü bomba, bir sürü bomba.
Hayır, olamaz. Onları bana atamazsın.
Öyle de atarım ki. Gel bakalım, sana bir tane daha şöyle bomba atayım da sen gör. Al bakalım.
Hı, ben de sana mermi atacağım.
Arkadaşlar hemen şöyle silahımızı değiştirelim ve Tombiş'i tarayalım. Al bakalım Tombiş. Al bakalım. İşini bitiriyorum senin.
Hayır, olamaz. Bu ne zehirli su. Zehirlendim.
Haha, ne oldu oğlum, işini bitiriyorum. Abi 4 kalbim kaldı, 4 kalbim. Tombiş'te de iyi silahlar var arkadaşlar. Şeytan silahıyla sıkıyor herhalde. Neyse şöyle hop. <laughs> İşte bu. Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor, bir tane daha. Abi hemen şöyle yer değiştirelim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar diğer yere geçiyoruz şöyle. Ona buradan şöyle sıkacağım. Taktik yaptım. Nerede bu, nerede bu? Şöyle bakıyorum da göremiyorum ben bunu şu an ya. Şöyle o zaman bir tane bomba fırlatayım şuraya en iyisi. Ah gördüm onu, içeri gidiyor. Şöyle bir tane bomba attım arkadaşlar. Aa işte bu.
Lan bomba mı atıyorsun sen bana?
Evet bomba atıyorum Tombiş. Ve şimdi senin işini bitireceğim. Buraya gel. Bam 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 bam.
Hayır.
İşte bu. Ha! Melek takımı kazandı. Arkadaşlar Tombiş'i her seferinde yeniyorum ya. Her seferinde ezik Tombiş. <laughs> Yaşasın. İşte bu arkadaşlar. Ve tabii ki de melek takımını tutanlar bu oyunu da kazandı arkadaşlar. Melek takımı kazandı. İşte bu. Bam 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 bam.